Herkese merhaba arkadaşlar, ben M C Mustafa ve bu videomuzda sizlerle birlikte WePlay'de nasıl kontratlı şarkıcı olabilirsiniz onu göstereceğim. Hadi daha fazla uzatmadan videomuza geçelim.
Evet arkadaşlar, geldik. Görmüş olduğunuz gibi benim bu hesabımda kontratlı şarkıcı ünvanı var. Şu an kullandığım hesabımda yok. Onu da size göstereyim. Görmüş olduğunuz gibi bu hesabımda kontratlı şarkıcı ünvanı yok. Peki bu kontratlı şarkıcı ünvanı nasıl alınır? Yapmanız gereken şey geri tuşuna basıyorsunuz. Konuya katkıda bulunun kısmına tıklıyoruz. Mikrofon bendeye tıklıyoruz arkadaşlar. Buradan rastgele bir şarkı seçmeniz gerekiyor. Mesela bunu seçtik. Bize diyor ki merhaba, ben yapımcı Paul. Şarkı taban-, tabanlı oyunlar için soru hazırlamak için öncelikle bir kontratlı şarkıcı olmanız gerekiyor. Şu anda sözleşmeli bir şarkıcı olarak kaydolursanız elli altın ödül alacaksınız. Elinizden geleni yapın. Yani bize diyor ki kontratlı şarkıcı olman lazım diyor. Buradan kontratlı şarkıcı ol butonuna tıklıyoruz. Bize burada üç adet şarkı yüklememizi istiyor. üç farklı şarkı söylememiz gerekiyor. Şarkılar popüler olmalı. Demolarda ses net ve uyumlu olmalı. Her demo tam bir melodi içermeli. Ancak otuz saniyeyi geçmemeli. Orijinal şarkıcıyı ve şarkı adını doğru şekilde doldurun diyor. Şimdi ben buraya üç adet şarkı kaydı yapacağım. Evet arkadaşlar, kayıtları aldım. Oktay Göktürk'ten Aç Çiçeğim, Aytekin Ataş'tan O Yar Gelir ve Mahsun Kırmızıgül'den Nemrut'un Kızını seçtim. Bakalım kabul edilecek mi? Ee, kontratlı şarkıcı olmak için aşağıdaki anlaşmayı kabul ediyoruz ve göndere tıklıyoruz. Gönderilmesini bekliyoruz. Bir şarkıcıyla kontrat imzalamak için başarıyla başvuruda bulundunuz. İnceleme sonuçları yedi iş günü içinde işlenecektir diyor. Yani yedi iş günü içerisinde bize bildireceklermiş. Bakalım ne olacak? Tarihimiz şu an yirmi Ekim iki bin yirmi dört Pazar günü. Bakalım ne zaman açıklanacak? Geçtik mi, kaldık mı?
A few moments later.
Evet arkadaşlar, aradan bir gün geçti. Tarih şu an yirmi bir Ekim iki bin yirmi dört Pazartesi. Arkadaşlar bu onay süreci bende bir gün sürdü diye size bir gün sür-, sürecek diye bir kural yoktur. Size daha uzun da sürebilir, daha kısa da sürebilir.
Allah Allah. <laughs> Ciddi misin oğlum?
Mesaj geldi. Görmüş olduğunuz gibi Paul size tebrikler, sözleşmeli şarkıcı oldun. Aile için şarkılar yükleyebilirsin. Eğer şarkılar kabul edilirse altın kazanacaksın diye bir mesaj atıyor. Profilimize geldiğimiz zaman kontratlı şarkıcı ibaresini burada da görebilirsiniz. Umarım video işinize yaramıştır. Hepinizi çok seviyorum. Kendinize iyi bakın.
The one and only Skenny Beats.